Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms
Evet arkadaşlar, KO4FUN'da şu anda CZ Treant Ancient slotundayım. Şu anda saat sabah 5.33. Bu slot zaten anca bu saatlerde bu kadar durgun oluyor. Şu an 3 slotun ortasına bıraktım. Bir Treant, bir Treant burada, bir Ancient. Şu Ancient'i şu arkadaşla paylaşıyorum ama çoğunu alıyorum. 5'te 3, 4 gibi. Yani aşağı yukarı 2.5-3 slot gibi bir slotta farmlıyorum şu anda. Hypernoah bastım. Hypernoah'ın 90 dakikası var. Hypernoah bittiği zaman yani tam 1.5 saat boyunca bu slotta farmlayacağım. Çıkan parayı, boostları, dropları hep beraber göreceğiz. Şu anda görüyorsunuz Hypernoah basılıyken ve slotta tekken 13K, 10K, 11K bu civarda paralar geliyor. Gayet güzel, kusursuz bir para. Slot şu an kaymak gibi maşallah. Basan da yok. Yani sabah olduğu için herkes uyuyor. Bayağı durgun. Kimse slot darlamıyor şu anda. Bundan faydalanmak istiyorum ben de. Hypernoah bittiği zaman tekrar yine bakacağız ne atmış ne atmamış, değerlendireceğiz. 1.5 saat boyunca 3 slotta kasacağız abi. 1.5 saatin sonunda görüşmek üzere. İyi seyirler.
we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Evet arkadaşlar, 1.5 saatlik 3 slot ağaç farmının da sonuna geldik. 1.5 saatin sonunda kastığımız yan boostları sattık. Bu yan boostlar toplam 41M 500K gibi bir para yaptı. 25 tane us geldi. Artı 5'e kadar basma kağıdı. 27 tane buz kastık. Bu ikisini satmıyoruz çünkü biliyorsunuz bunlarla upgrade yapıyoruz. Bununla birlikte bir 9 tane MS geldi. 9 tane MS'ye girmeyeceğim abi tek tek. Bir önceki videoda zaten kanalda görebilirsiniz MS droplarını. Bunu içeren bir video paylaştım. Bu MS'leri direkt kırdıracağım abi.
DC Pre, DC Flash'tayım zaten. Şöyle birincisi skill item attı. Old Neck. Bir skill item'i daha. Maşallah hep skill item aldık. Old Roll aldık abi. Çok güzel bir drop. Next Scrap aldık. Scrap of Steel. Old Platinum ve Scrap of Steel. Gayet güzel droplar aldık. Yani aşağı yukarı hemen şunların da kaç para ettiğine bakalım abi. 41,5 demiştik. Yani buraya da 17,5 desen 42-59 M. Roll yanlış bilmiyorsam 30-40 M olması lazım. Bunlar para etmez abi. Şu yine bir 5-6 M eder. Skill itemleri de yine 3-4 M pazardan gidiyor. Yani her şey satıldığında 1.5 GB'ye yakın bir farm yapmış olduk. Toplam 1.5 saatte üstüne 17M 300K civarında bir nakit kastık. Hypernova SC basılıydı abi, dikkat edin oraya. 17M de buradan kastık. Hepsi toplam 1.5 GB civarı bir karımız oldu. Treant Ancient slotu bu şekilde. Burayı zaten sadece sabah saatlerinde ya da gecenin ilerleyen saatlerinde buluyorsunuz. Onun dışında her dakika her slotta ikişer üçer kişi oluyor. Çünkü gayet güzel seri bir slot. Bu slot bu şekildeydi. Gelecek videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.